Evet, bugün neredeyiz? Bugün Minecraft One Block Skyblock oynuyoruz. Yanımda Ümit ve Ege var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz reis.
İyi, iyi. Sen nasılsın abi?
İyiyiz. Bugün değil aslında. İlk bölümünü Ege'ye çektik. Ege'de başlangıç oldu. Adamızı genişlettik. Ege'de biraz daş yaptırdık. Taş farmı yaptırdık.
Evet, biraz bir şeyler öğreneceğiz zamanla.
Ümit'in videosunda da fırın yaptık, yatak yaptık. Benim videomda da taş devrine geçiş yapacağız artık. Adamızı taştan yapacağız. Bana bir kazma lazım arkadaşlar. Ege gel lan. <laughs>
Geldim abi, sana hemen kazmayı atıyorum.
Ver. Bu videoda herkes çalışacak.
Al abi.
Egeciğim sen elimizdeki şurayı kıracaksın. Zombi çıkarmamaya özen göster kardeşim.
Burayı kırayım mı?
Bak orayı kır. Da senin kazman yok ki. Sana kazma lazım. Elle kırma kırma. Elle kırma kırma.
Ha. Kırmadım.
Heh.
Kırma oğlum, kırma lan, kırma.
Ben şuradan kendime hemen bir kazma yapayım. Tahtadan bir tane. Aa, yumurta geldi lan.
Ne?
Abi.
He, pasta yapabilirsin diye tarif açıldı. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
<laughs>
Aa, aşağı gidiyorum. Ümit burayı nereden kırmam lazım?
Lan zombi lan oğlum.
Kendine bir yer açabilirsin mesela bura.
Hay, hay Ege elinin ayarına.
Bak. La. Hayır. Hayır.
Hayır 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 hayır. Nereden lan? Tamam dur dur. Heh.
Bak buradan. Kendine yer aç.
Tamam reis.
La burada inek var.
Neyine?
Vallahi kafasına bak.
Aa, sıkışmış lan.
Lan.
Evet başlıyoruz.
Aa lan yavru la.
Bunu kurtarma.
O bunu kurtarın.
Dur.
Hayır.
Kır, kır şunu kurtaralım.
Evet. Çık buradan.
Çık çık. Çık hadi. Hadi.
Gel lan buraya.
Hadi.
Gel böyle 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 gel gel. Lan gel gel gel.
Bak yakarım, çık buradan. Heh, çıktı mı?
Aa gel çıktı.
Bekle.
İşte bizde...
Öldürmeyin bunu.
Ben de
İşte...
Çıktı.
Oha.
Öldürdükleri zaman geri doğmuyorlar.
Ne? Oğlum kalp çıkıyor lan hayvanlardan. Tövbe station.
PlayStation mı Tövbe Station mı?
<laughs> Oğlum bu daş lava gidecek. Heh, bana mı geliyor daş, lava mı gidiyor? Bana geliyormuş, tamam.
Buna da gidiyor. Lava da gidiyor.
Tamam bana geliyor şu an.
La ibne la çekilin buradan. Bak bu bakayım.
Ümit daş gaz daş.
Ulan diyor ki bu eşek ineklere göre.
Oğlum bak senin ineklerin geliyor, öldürmemek için zor duruyorum. Aa, hayvan aşağı gitti.
Reis öldürmemek istedin, öldürdün. Amına koydum.
Oğlum küfür etme. Bu videoyu çoluk çocuk ailesiyle izleyecek. Bu bir aile videosu kardeşim.
Çoluk çocuk herkes ne bilecek.
Kulaklığı olmayanlar ne yapsın?
Ailesinin yanında izlemesin.
Ya yüksek sesle izliyorsa?
Kendi problemi.
Kendi odasından ses ailesine gidiyorsa?
Benim problemim değil.
Senin benim sorunum değil.
<laughs> Hiç izlemesin.
Aynen.
Lan ben
Bu videoyu daha sonra izlesin. Bu arada bunları Ümit bu taşları ısıtıyor muyuz lan?
Evet.
Yok.
Dur, bu taşlar ısınıyor mu? Bir denemek istiyorum.
Aa, ana.
Ya Ege elinin ayarına sokayım ya. Oğlum her şeyim gitti gitti. Kılıcım, kazmam, her şeyim gitti.
Abi. <laughs>
Ya yapacağınız işe saplayayım ya.
Ya.
Abi.
Oğlum Ege ne gülüyor?
Vallahi bilmiyordum.
Her şeyim gitti gitti.
Abi.
Ümit bana gazmanı versene la.
Bilmiyordum ki.
Oğlum ölünce her şeyin gidiyor.
Ya ama Herobrine diyorum. Hemen geldi yani.
Oğlum bir de canım azdı. İki vurdu yatırdı beni ya. Aa! Oğlum burayı kim kazdı?
Lan oğlum.
Lan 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 oğlum.
Orayı kim kazdı?
Oğlum ben buraya yol yaptım. Kim kırdı burayı? Hangi ne bir şahsına münhasır insan kırdı?
Yok.
Ay yağmur yağıyor.
Bereket.
Bereket yağıyor.
Aynen.
Bereket yağıyor.
Bereket ya.
Aa, biz bu toprakları toplamamız lazım çünkü tarla yapmamız lazım. Bunlar burada kalsın çünkü bunlar bizim yapmamız olacak.
Halkın adamı Kemal. <laughs> Ya Ege yapacağın işe var ya. Ege ne zaman bloğu kırsa bir zombi çıkıyor ha.
O zaman ben kırmayayım.
Gel taş kaz sen bize.
Nasıl kazacağım?
Taşa basılı tutacaksın, kazacaksın.
Tamam.
Ne diyorsun? Şaka yapıyorsun.
Oğlum burayı kim kırdı ya? Bütün kırdığımız şey aşağı düşüyor.
Aa, Bir dakika.
Allah Allah.
Kimin kazması yok?
Dur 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 dur.
Reis gibi yap.
Oh, tek attım. Ege tahta koyma Ege Ege.
Abi vallahi koruma olsun.
La oğlum yanacağız var ya, cayır cayır yanacağız. Hadi görüşürüz. Dur şurayı kıralım mı?
Ha.
Oğlum.
Larey. Bunun altını kırmamız lazım hızlı olması.
Nerenin altını? Taşın altını mı?
Evet evet.
Ay, ay, hayır ay ay yo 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 yo.
Reis var buradan şey yap.
Oğlum ben taşı kırdığımda taşın benim elime gelmesi lazım.
Buradan kır gelecek.
Dur.
Buradan kır buradan. Hey. Şşt.
Tamam la biliyorum, anladım dediğini, çık. Çık çık. Blok altındaki blok la, çık şuradan.
Bak burayı çok şey yapmışsın reis.
Ne? Geniş mi?
Bak. Ya burayı kırmak lazım. Oraya blok koymak lazım.
Ha geliyor, taş geliyor bana. Aha.
Bak. Onu ben koydum bu arada.
Ay yapacağım oğlum ha. Oğlum bu lav buraya geldi. Ay yapacağınız şey ya.
Bekle bekle onu düzeltelim.
Tamam doldu, düzeldi düzeldi, dur.
Ha, tamam.
Görkem abi baksana elimde ne var.
8 oldu. Ege bakacağım bir dakika, neredesin?
Ha bak.
Onu lava doğru at bakayım Ege. <laughs>
Lan oğlum.
Oh beleş item.
Eyvallah.
<laughs> Bu arada 10 tane daşım oldu. 11 tane sandığım oldu. Buraya daşı kim koydu? Ümit hayvan çıktı. Reis çiftleştirebilirsin. Bu arada yününüz var mı? Yatak yapalım.
Ben yatak yok da.
Oğlum bak benim bu yatak dememle dolayı başıma bir şey gelmesin. Yanlış anlaşılma olmaz.
Minecraft'ta değil.
Yatak.
Ha ikinci fırını da yaptım Ümit.
Eyvallah.
Gelişime odaklı oynamamız lazım. Şöyle. Aa, taşın ısınıyormuş lan kırık taş. Ümit.
Isınıyor da onu ısıtmak lazım değil.
Ya ısıtmak lazım değil de. Oğlum birimiz yatalım sabah olsun.
Biz arka planda mesajlara bakabiliyoruz mu WhatsApp'ta?
Evet, videoda olmayan bakabiliyor.
Bakamıyorum ben.
Oğlum bilgisayardan bakabiliyorsun.
Nasıl bakacağım onu anlamadım.
Evet, bu arada adamımızın güzel belirli bir kısmını geliştirdik. Konuk istediğiniz oyuncular varsa benim aklımda Taner Reis var. Taner var ya, üf, burayı şenlendirir, eğlendirir.
Bana kılıç lazım.
Şimdi Ege, sana bir kılıç yapıyorum kardeşim.
Evet.
Yap abi.
Bir de kazma yapıyorum. Kılıç. İnekten deri çıkıyor ya, kendimize deri set yapalım. Bu arada gece oldu, yatmak lazım. Görüş açısı kötü oluyor.
Ne kılıç?
Kılıç gelmedi mi?
Geldi.
Ah.
Kazma geldi.
Ya Ege sunucudan çık, Ümit gel yatakla.
Ben niye çıkayım?
Oğlum videoyu çeken benim, sunucu sahibi Ümit.
Ha çıkayım mı?
La Ümit gel la yatakla, gel la. Sabah yaparsın gel.
Yatak.
Üçüncü yatağı yaptığımızda senin çıkmana gerek kalmayacak.
Tamam ben şu an çıkmayacağım değil mi oyundan?
Çık lan çık. <laughs>
Çıktım.
Heh, tamam. Şimdi oyuna geri girebilirsin.
Tamam.
Bu arada burayı da düzeltmemiz lazım.
Bu arada Görkem Reis.
Heh. Efendim Ümit'im.
Burada kasılınca daha hızlı kasılıyor.
Evet, şimdi bir tane benim kazma yapıp sana daş kazma yardımına gelmem lazım. Lan ne yaptın?
Buraya yanlış yapmıştım.
Ne oldu?
Geldim.
Düzelteceğim buraya. Rahat ol.
Ege lava atlayacağım mı kardeşim?
Her şey kontrol.
Dur, biz boş duran Allah sevmez.
Abi niye atlayayım?
Gel biz de bunu kazalım.
<laughs> Ben de kazıyorum.
Aslında Semih mobilde Aa, çakmak tarifi geldi lan. Yakarım lan burayı.
Hı?
Hayda.
Aa, ay eline Ege ya.
Ha!
<laughs>
Tamam abi bitti.
Ege kadar canavar <laughs> bir şey yok. Aramızda cünüp var.
Lütfen bir sonraki videolara yıkan... Aa, dur dur, bu demir taş kazma, dur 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 dur.
Bende var, bende var. Bende.
Dur, taş kazma yapıyorum. Ümidim yaptım.
Al.
Ümidim yaptım. Ege orada twerk yapıyor. At elindekini.
Bende var.
Elindekini atsın. Şimdi.
Bu arada Görkem Reis.
Efendim.
Şeyi düzelttim.
Adam. Ha.
Buraya geç boşla.
Oğlum keşke şeyden yapsaydın. La oğlum Ege. Ege evin yaramaz çocuğu gibi koşuyor ya.
Evet. Hangi akıllı buraya bütün odunu koymuş?
Ege. <laughs>
Kim? <laughs> Nereye?
Bak buralara. Hadi.
Bu arada bu şeyde sürümde şeyimiz yok arkadaşlar. Markete gidip sistem yapamayacağız.
Oğlum.
Yani ben de isterim sistem yapıp hızlı gelişmeyi ama biz böyle teker teker elimizle her şeyi yapmak durumunda kalıyoruz.
Ümit.
Ben ne yapacaktım? Ha, taş kazma. Ege için taş kazma yapacaktım bir tane. Egeciğim kardeşim al sana sıfır bir taş kazma.
Tamam.
Oğlum burayı kim kırdı lan?
Ben mi kırdım?
Oğlum kırmayın bir yer. Adamızı kırmayalım arkadaşlar. Burası bizim yaşam alanımız.
Ne diyorsun ya?
Ya salak. Bu arada hayvan çıkarsa...
Şans.
Aha hayvan dedim, hayvan geldi. Keşke başka bir şey isteseydim.
Allah belasını versin.
Altın elmas.
Yok dur.
Ne?
Kaç günümüz oldu? Bir gün. La Ege beni öldürtmeseydin o zombiye var ya, her şey kazanıyor. Aa, redstone meston geldi.
Ben biraz genişleteceğim buraya.
Daş kazabilirsiniz ya beyler. Ha, lav su geldi. Lav suya gerek yok. Prizmarin geldi.
Ben de yardım edeyim mi kazmaya?
Sen Ümit'le beraber taş kaz, adamızı genişletelim.
Nereye kazacağım Ümit?
Gel gel Ege bak.
Gel.
Gel şuraya.
Lan.
Hay ağzını. Aa.
Ya ben nereye gittim? Gel
Ne oluyor
Allah.
gel gel.
abi?
Gel gel şu boşluğa gir. La Ege la gel. <laughs> Gel gel.
<laughs>
Şuraya gir.
Heh. Ümit ne yapıyorsun oğlum?
Tamam lan.
La oğlum şuraya gir Ege, şuraya şuraya. Gir buraya. La Ege şöyle yapacaksın la.
Giremiyor.
Şöyle şuraya otur. Heh.
Oraya otur taş kır. Ay ağzını. <laughs>
Bir dakika ya.
Heh, dur orada. Dur oranın içinde. Şu taşı kır. Kazmanla taşı kır.
Tamam.
Kazmanla kazmanla. Heh.
Tamam.
Bize taş kazsın. Reis be.
Ha tamam.
O taş arada lava gidebilir yani, hiç dert etme. Ege şimdi o taşın içinden de şey çıkarıyormuş.
Aa.
Zombi.
Ege'nin farmını hızlandıracağım.
Ne yapacaksın lan?
Ege, daha hızlı taş istiyor mu?
Hızlan.
Daha hızlı taş istiyorsan
Ne? Evet.
al.
Heh.
Şimdi kaz.
Kaz şimdi.
Ya
Kaz kaz, bir şey yapmadı kaz.
Yok valla.
ne oluyor şimdi?
Lan kaz sen kaz kaz, hiç sorgulama kaz.
Tamam.
Bu arada envanterim dolmuş benim. Gereksizleri aşağı mı atalım, sandıklara mı koyalım? Bu sandık niye açık?
Sandıklarını.
Şuraya lav şey koyacağım. Lava ihtiyacımız varsa lav yapalım. Ümit, çerçeve tahtadan yapılıyordu. Tahta çubuktu değil mi?
Evet.
Tamam. Sandık çerçeveleri yapalım reis. Neyin ne olduğu belli olsun.
Yapalım re.
Ama onu da Ege'nin bölümüne saklayalım. Yavaştan ben de bölümü bitireyim. Biraz daha kazalım.
<laughs>
Yalnız 3. yatağı yapmamız lazım bu arada. Şakasız.
22 tane oldu.
Tamam, sen kazmaya devam et.
Tamam.
Ben de bunu kazıyorum. Bu arada ben kazdığımdan beri hiç zombi çıkmadı ha. Demek ki Ege cenabet beyler.
Ben kötü oynuyorum.
Kötü değilsin ya. Aha şansın yok. Aha, dur. Yün var mı? Birinizde yün var mı?
Bakayım. Var bir tane.
Tamam, ver bana onu. Yatak yapacağım.
Yok.
Ege için bir tane daha yatak yapacağım.
Yok.
Adam.
Yok.
Lan ver ver bak öldürürüm ver.
Tamam tamam tamam, öldüm öldüm.
Bak zaten ölünce her şeyimiz gidiyor biliyorsun reis. Çiftçinin neydi o? Bir tane şey vardı. Çiftçinin yandaşı Kemal, köylü Kemal.
Ay neydi o ya?
Görkem Reis Gök.
He, Ümit.
Buraya gel.
Bir dakika.
Köylünün dostu.
He, köylünün dostu Kemal, yandaşı Kemal. He.
Buraya gel.
Geldim.
Aa!
Lan ne yaptın?
Düştüm.
Lan oğlum çocuğu niye öldürdün ha, yapacağın işe sokayım.
Nasıl geleceğim?
Suyla gel suyla.
Suyla gel, suyla gel Ege, suyla geri gel.
Boğulma ama boğulma. Hava Allah Allah.
Ümit oğlum hainlik yapma.
İlgili espri sudan obesine çıkıyor. <laughs>
Şurayı kıralım Ümit. Şurayı kır.
54 tane oldu, vereyim mi?
Oo çok iyi, adayı genişletiriz oğlum. Manyak mısın sen şapşal?
Ben burada kazacaktım normalde.
Ya şapşal ne diyorsun ya?
Tamam.
Ya.
Oğlum oğlum.
Lan lan lan.
Lan Ümit elinin ayarına sokayım seni.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ya taşlar kaldı.
Ege'nin gitti.
Ya vallahi ben de uğursuzluk var.
Ege.
Taşlar kaldı. Evet.
Ege bugün cuma akşamı kardeşim. Bu videodan sonra hemen duşa gidiyorsun. Yarın bak seninle ortak yayın yapacağız.
Harbi uğursuzluk var lan bende.
La oğlum Ümit <laughs> ne yaptı biliyor musun? Direkt bodozlama aşağı atladı. <laughs> Bak direkt buradan böyle aşağı atladı kardeşim. <laughs> La hayır. Hayır. Ay, oğlum bak yapacağın şakaya sokayım. Oğlum bizim daşa dönüşmemiz lazım. Bu arada yavaştan videoyu ben de bitireyim aga. La Ege ya.
Vay gibi.
Ya vallahi çok kötü.
Yo etmedin. Keyifli geçti. Arada senin de faillerin olacak.
Aga be.
Toplanalım da bitirelim beyler.
Toplana.
Toplanak. Top. Bak çok güzel oluyor. Adamız mükemmel oluyor.
Bence biz bunu geliştiririz.
Evet geliştireceğiz zaten. Daha ilerledikçe sistemler falan yapacağız. Ümit biliyor aklımdaki sistemleri değil mi Ümit?
Evet.
Adam ya.
Bu akşam bir sesler var.
Hadi gel.
Ben bu oyunu bu arada ilk kez oynadım.
Kapımın
Kapımın önünde zombi çok.
önünde.
Bu oyunu ilk kez oynadım.
Yaratık ha
Helal olsun. Elmas kılıcım var.
oldum var.
Beyler Ümit soluma geç.
Yetmez.
Ege sağa geç. Soluma geç. Ege karşıya bak. Yukarı bak kafayı. Evet izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kardeşlerime teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm Ege'nin kanalında görüşmek üzere.
Eyvallah.